Söz Taraftar'da programından herkese merhabalar. Fenerbahçe'miz Süper Lig'de bu hafta HES Kablo Kayserispor'la karşı karşıya gelecek. Biz de bu mücadele öncesinde mikrofonumuzu Kadıköy'de taraftarlarımıza uzatacağız. Onların bu maçtan beklentilerini dinleyeceğiz. Haftanın ilk maçında rakibimiz Kayserispor, nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
Ya uzun bir galibiyet serisi vardı, 5 maçlık. Bu hafta kazanamadık. Berabere kaldı Fenerbahçe. Ben açıkçası federasyonun Fenerbahçe maçlarını ayarlarken çok ciddi bir ayrımcılık yaptığını düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta saat 3-4'e koymuştu. Gündüz herkes işteyken Fenerbahçe maçı oynanmıştı. Bu hafta da Sivas gibi bir deplasmanda, çok soğuk bir deplasmanda maçı alıp 19'a koydu ve bir oyuncumuz da sakatlandı. Tisserand sakatlandı. Ya artık federasyonun, yayıncı kuruluş beIN Sport'un Fenerbahçe'ye karşı bir art niyet olduğunu düşünüyorum. Dün hem Erol Hoca söyledi hem Ali Koç sürekli bunu vurguluyor. Önümüzdeki Kayseri maçı elbette ki Fenerbahçe yine galibiyet alacağı bir hafta olacaktır.
Bir de skor tahmini alalım sizden.
5-0.
Farklı galibiyet. Kimler skora katkı yapar?
Valencia son haftalarda çok iyi oynuyor. Ben Valencia'nın yine en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Pelkas son haftalarda formda. Pelkas'ın oyuna katkı yapacağını düşünüyorum ve son haftalarda kadroya girmesiyle birlikte Samatta'nın da farkını ortaya koyacağını düşünüyorum.
Rakibimiz Kayserispor, kendi evimizdeyiz. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Vallahi şu anda ben özellikle önce bu haftaki oynanan maça ben çok kızdım. Çünkü neden diyeceksiniz? Federasyon diğer maçları erken alıp da bizi saat 7'ye verdi. 7'de oynamamıza rağmen bir puanla geldik buraya ama yine mutluyuz. Ama biz burada 3-1 yeneceğiz. Kadıköy'deki şansımızı yine devam ettireceğiz.
Öncelikle tanıyabilir miyiz sizleri?
Beyza.
Yusuf ben de.
Kayserispor'la oynayacağız bu hafta. Maçları takip ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Nasıl buldunuz takımımızı bu sezon?
Evet, bu sezon gayet başarılı buldum. Bu hafta biraz üzülsek de yine de inanıyorum ben şampiyon olacağımıza. Gayet güzel gidiyoruz.
Koşullar bakımından zor bir deplasmanda ama bir puan almayı başardık.
Evet, hava soğukluğu biraz kötüydü. Bir de akşam olunca maç nedense onu da anlayamadım.
Kaç kaçlık bir galibiyet bekliyorsunuz?
4-0 diyorum en az.
Farklı galibiyet.
Evet, farklı, bayağı farklı bir galibiyet olacak bence. Hava koşulları da uygun. Geçen haftanın da sinirini atacak <laughs> bence takım. O yüzden büyük bir fark bekliyorum ben.
Peki farklı galibiyet farklı isimlerden mi gelir? Goller.
Evet, farklı olur bence. Gayet güzel bir takım oyunu oynadığımız için goller gayet farklı oluyor. Sürekli bir isme odaklanmıyoruz. Bu da güzel bir şey bence.
Değerli izleyenler, Kadıköy'de Berna Hanım'la birlikteyiz. Fenerbahçe maskesini takmış. Şimdi bir yenisini almaya gidiyor stadımıza, değil mi?
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Ne kadar gönülden destekliyorsunuz Fenerbahçe'mizi?
Çok. Adımlarımı bile bağışlıyorum. <laughs> Evet, evet, evet.
Help Steps uygulamasını indirdiniz. Buradan taraftarlarımıza da çağrıda bulunalım.
Kesinlikle.
Help Steps uygulamasını indirerek hem harekete geçebilirler hem de Fenerbahçe'mize kazandırabilirler.
Kesinlikle, kesinlikle. Görev gibi oldu artık, böyle adım atmadığım zaman kendimi suçlu hissediyorum. Ben
Kayseri ile karşılaşacağız. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
daha iyi bir maç bekliyorum. Kesinlikle.
Kaç kaçlık bir galibiyet olur peki?
Valla 2-1 olur, bizim olur.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kayserispor'u ağırlayacak. Siz nasıl bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorsunuz?
Vallahi inşallah galip geleceğiz. İnşallah şampiyon oluruz. Ali Koç'a destek olalım hepimiz. Yani şey yapmayalım, böyle ufak bir mağlubiyette bir şeylerde hemen seyirci olarak kalkmayalım. Takımımızı destekleyelim. Başka bir şey istemiyorum ben Fenerbahçe seyircisinden, üyelerimizden de.
Şampiyonluğa giden yolda önemli bir maça çıkacağız. Kendi evimizde Kayserispor'la karşılaşacağız. Kaç kaçlık bir mücadele olur?
Ben 3-0 diyorum Fenerbahçe.
Var mı takımımıza vermek istediğiniz bir mesaj?
Fenerbahçe şampiyon. Başka bir şey yok. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Tanıyabilir miyiz sizi?
İsmim Burak.
Kadıköy'de mi yaşıyorsunuz?
Kadıköy'de biraz ileride yaşıyorum.
Kadıköy'de yaşayıp Fenerbahçeli olmanın ayrıcalığını hissediyorsunuzdur.
Doğuştan beri bunun gururunu taşıyorum. Burada Fenerbahçe'yi çok iyi hissediyorsunuz. Fenerbahçe Türkiye diyoruz ama Kadıköy'de Fenerbahçe bir başka.
Bir kalemiz değil mi Kadıköy bizim?
Kalemiz.
Maçları izliyor musunuz?
Maçları izliyorum. Televizyondan izliyoruz mecburen. Geçen seneye kadar kombinemiz vardı. Ama Mart ayından beri maalesef gidemiyoruz. Sağlıklı günleri iple çekiyoruz.
İnşallah desteğimizi zaten evimizden de verebiliyoruz biz Fenerbahçe taraftarı olarak. Peki bu hafta Kayseri ile karşılaşacağız. Nasıl bir mücadele olur?
Zor maç bekliyorum. Kayserispor teknik direktör değiştirdi. Rumen teknik direktör Dan Petrescu başladı. Bir de forvetleri var Ali Bek, Romanya gol kralı. Geçen hafta sakatlandı, bilmiyorum bu hafta oynayacak mı? Zor maç olacak. Bütün maçlar zor. Tarafsız sahada oynamak biraz daha zor. Ama kazanmamız gerekiyorsa kazanacağız.
Biz de Fenerbahçe'yiz.
Biz Fenerbahçe'yiz. Rakibi ciddiye alacağız, çalışacağız ama çok da fazla tedirginlik yaşamadan Fenerbahçe olduğumuzu hissettirerek oynarsak şampiyonluk gelir.
Kaç gol gelir bu maçta?
Bu maçta 2 ya da 3 gol bekliyorum.
Kayserispor'la karşılaşacağız. Bu hafta kendi evimizdeyiz. Siz neler bekliyorsunuz bu mücadeleden?
Ben bu mücadeleyi rahat geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bakmayın, Sivas'ta biraz tabii soğuğun moğun etkisi var. Takıldık ama yani bu haftayı rahat geçeceğimize inanıyorum. Zaten Mesut Özil'le şey yaptıktan sonra, geldikten sonra bizim için herhalde Mesut Özil'i şöyle söyleyeyim ben size, bunu özellikle belirtmek istiyorum. İnanır mısınız? Mesut Özil bu pandemide bize ve ülkemize Bayağı bir ilaç oldu, moral oldu ya. Yani çok teşekkür ederim yani bunu getiren insanlara. Yani her şeyi unuttuk. Mesut'la yatar, <laughs> Mesut'la olduk, Mesut'la yatıp Mesut'la kalkıyoruz. Çok mutlu olduk. Yapanlara, emeğe geçenlere çok sağ olsunlar, var olsunlar. Yani anlatılacak gibi şey, ailesi, çocuğunu falan, sevgilerimi, onlara bütün iyi dileklerimi gönderiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kaç kaç biter Kayseri maçı? Var mı bir skor tahmininiz?
Maçı 4-0 biter diyorum ben. En az 4-0 biter.
Fenerbahçeli bir aileyle birlikteyiz değerli izleyenler. Şimdi kendilerini tanıyalım.
Berk ben.
Ali'ye.
Cihangir.
Bu evde Fenerbahçe maçları nasıl bir atmosferde izlenir sizden dinleyelim.
Bayram havasında izlenir genellikle. Yani formalarımızı ben formaları giyeriz, izleriz, otururuz, izleriz yani.
Formalar giyiliyor dedik. Peki var mı bir toteminiz, her maçta giydiğiniz bir forma var mı özel olarak?
Ben yani her maçta benim yani özellikle totem yaptığımız bir formam benim yok ama eşimin var. O genelde hep çubuklu formasıyla izliyor.
Efsane çubuklu mu? Siz çubukludan vazgeçemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani çubukludan vazgeçemiyoruz. Diğerlerini de beğeniyoruz, alıyoruz ama çubuklu daha çok şey yani o bir farklı bir şey onun izlisi.
Peki bu hafta Kayserispor'la oynayacağız. Siz nasıl bir mücadele bekliyorsunuz? Size soralım.
Zorlu bir maç olacak. Kayseri düşme hattında. Fenerbahçe'nin fazla zorlanmayacağını düşünüyorum. Özellikle ikinci yarı. Güzel bir yol kat ediyor. Bu maçı bırakmayacağından eminim. Lig yarışındaki hani o hızını kesmeyecek. Yani devam edeceğine inanıyorum. Bu maçı rahatlıkla alacağına inanıyorum yani. Kesinlikle alacaktır.
Kaç kaçla geçeriz bu maçı?
Tahminime göre Fenerbahçe'nin bu maçı 2-3 skorla alacağından eminim yani.
2-3 gol oradan geldi. Sizce kaç gol atarız?
Ben de 3. 3 diyorum.
Size de soralım. Siz kimlerden gol bekliyorsunuz bu hafta?
Vallahi Samatta'dan bekliyoruz. İşte Pelkas olur, doğru. Ozan olabilir. Ozan Tufan'ın cezası bitti. Olur yani. Bakalım. Mesut da geldikten sonra daha da güzel olacak inşallah her şey.
Kadıköy sokaklarında Alperen Bey ile birlikteyiz sevgili izleyenler. Alperen Bey, bavulunuzu aldınız. Evet, hemen bir Fenerbahçe kartı çıktı buradan.
İzmir'den geldim aynen. Fenerbahçe'nin bu hafta Kayseri ile maçı var. Mesut Özil'in de gelmesi durumlarına yakın. Ne yapayım dedim, takımımı yalnız bırakmayayım dedim. Hasta bir Fenerbahçe taraftarı olarak İzmir'den çıktım geldim sırf Fenerbahçe'min maçını izlemek için. Hazır Boğa Meydanı'nda yakında, ilk zaten oraya indim maçlara inmeden önceki gibi. Takımımın güzel insanları da gördüm. Güzel muhabirleriyle de karşılaştım bu güzel Kadıköy sokaklarında. Çok memnun kaldım. Fenerbahçe'me bu hafta için çok büyük başarılar diliyorum. Sonuna kadar da arkandayım Fenerbahçe. Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Kadıköy'ün en meşhur şekercisindeyiz sevgili izleyenler. Yanımızda Barlas Bey var. Kendisi sıkı bir Fenerbahçe taraftarı. Nasıl yaşıyorsunuz bu sevgiyi Kadıköy'de?
Şöyle söyleyeyim, burası öncelikle bizim mabedimiz. Benim burada çalışma amaçlarımdan bir tanesi de nedenlerimden daha doğrusu Kadıköy olması. Burası bizim evimiz gibi diyebilirim. Burada hiçbir şekilde yabancılık çekmiyorum. Çünkü nereye baksam her yer sarı lacivert.
Değil mi? Takip ediyorsunuz Barlas Bey maçları.
Kesinlikle, kesinlikle takip ediyorum, takip etmeye çalışıyorum. Zaten koyu bir Fenerbahçe taraftarı olduğumdan dolayı hani işten bile daha ön planda geliyor diyebilirim Fenerbahçe benim için.
Bu sezonun başında hem yaptığımız transferlerle hem de yeni hocamızla aslında çok büyük bir ateş yandı içimizde, değil mi?
Evet. Evet. <laughs> Evet, kesinlikle.
Bir şampiyonluk geliyor gibi hissediyoruz sezonun başından itibaren.
Ya tabii ki, tabii ki yani biz Fenerbahçe taraftarı olarak, büyük Fenerbahçe taraftarı olarak şampiyonluğu hisseden bir taraftarız ki inanıyoruz hem yönetimimize, hem başkanımıza, hem takımımıza, hem teknik heyetimize. Bu sene şampiyonluk gelecek, bu sene 4. yıldızı takacağız ve güçleri susturacağız diyebilirim. Hem suç hem güçlü olanları susturacağız diyebilirim bu sene o sene.
Buradan takımımıza ne söylemek istersiniz?
Buradan takımımıza doğru yoldayız. Hiçbir şekilde haksızlığın önünde boyun eğmeyelim. Aynı çok güzel bir şekilde ilerliyoruz başkanımızın önderliğinde. Bu şekilde yola devam edersek gülen taraf biz olacağımıza inanıyorum.
Bu hayatı iliklerine kadar sarı lacivert yaşayan bir kardeşimiz Kayra var yanımızda. Kayra, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Kadıköy'de gezintiye mi çıktın bugün?
Evet.
Fenerbahçe'yi hayatının her alanında yaşıyorsun. Nasıl bir sevgi sendeki?
Tarif edilemez. Çok iliklerime kadar hissediyorum. Çok seviyorum.
Harika. Peki maçları izliyor musun Kayra?
Hiç kaçırmam.
Nasıl buldun takımımızı bu sezon?
Bu sezon inşallah Erol hocamızın önderliğinde şampiyon olmak istiyoruz.
Şampiyonluğa giden yolda Kayserispor'a kaç gol atarız sence?
Bence 3-0 kazanırız diye düşünüyorum.
Senin var mıdır bir totemin? Maç günleri, maç esnasında yaptığın.
Formamı 3 kere öperim ve 3 kere başıma koyarım.
Bu sezon hangi formayı giydin Kayra?
Bu sezon bir sürü formam olduğu için çoğunu giydim.
Hepsini de giyerim, hepsini öperim, başıma koyarım diyorsun.
Evet.
Kimlerden gelir goller bu hafta?
Thiam, Valencia ve Samatta'dan bekliyorum.
Var mıdır takımımıza vermek istediğin bir mesaj?
İnşallah Erol hocamıza ve takımımıza başarılar diliyoruz. Bir yolun sonu inşallah şampiyonluk olsun.
Söz Taraftar'da programıyla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Süper Lig'de HES Kablo Kayserispor'la oynayacağı mücadele öncesinde mikrofonumuzu Kadıköy'de taraftarlarımıza uzattık. Onların skor tahminlerini aldık. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.